Osman, şunu sormak istiyorum. Ee, yine network'te yeni başlayan arkadaşların yaşadığı sıkıntılar, yani hemen hemen e, belki yarısı yaşıyordur. E, ya firmayla sorun yaşıyorlar, ya ürünlerle yaşıyorlar, ya da sponsoruyla yaşıyor, üst leveliyle yaşıyor, lideriyle yaşıyor. Eğer yeni başlayan bir insan liderini yetersiz görüyorsa, yani bu yeteri kadar desteklemiyor olabilir veya zayıf olabilir veya sen ondan daha başarılı olabilirsin. Kendi üstünden, kendi sponsorundan daha başarılı olabilirsin. Buna rağmen sponsoruna, liderine bakış açının nasıl olması lazım? Yani onu yok mu saymalısın? Yoksa saygı mı duymalısın? Yoksa ondan alabileceğini almalı mısın? Ee, yani bakış açısı nasıl olması lazım bir insanın sponsoruna?
Şimdi ben kendim ne yaptım onu söyleyebilirim.
Lütfen.
Yani e, sponsorum, ben kariyer olarak onu geçtiğimde e, yani o insanlarla çalışma esnasında e, kişi belki de iyi bir sponsor olması gerektiğini anlarsa daha iyi şeyler yapabiliyor. Yani bugün büyük liderlerin bence hiçbirinin sponsoru yok.
Kesinlikle.
Dolayısıyla e, illaki bir sponsorum olmadan başaramam düşüncesinden birincisi olarak kurtulmasını isterim.
Çok doğru.
İkincisi, e, ürünleri kullanıp ürün hikayesini önce oluşturmalı. Yani o üründen hep şuna inandım. Bizim işimiz iyi hissetmek ve iyi hissettirmek işi. Eğer insanlar iyi hisseder, iyi hissettirirse geleceğinden korkmaz. Ama iyi hissetmeyip e, kötü hissediyorsa, kötü hissettiriyorsa bırakın geleceği, yarınından dahi korksun bence. Yani burada bence e, bu Jim Rohn'un ikazı olduğu için bu dille konuşuyorum. Aslında bu da bana uymuyor ama tarz bu. Yani e, his olayı e, kötü hissettirecekse sponsorunu, kişiye bu deryanın kapısını açmış bir insandan bahsediyoruz. Yani mesela benim sponsorum iki bin yedi yılında vefat ettiğinde benden kariyer olarak bir kariyer altaydı. Ama ben ona asla saygısızlık yapmadım. Hiçbir zaman onu oturarak alkışlamadım, biliyor musunuz? Hiçbir zaman. Yani bu biraz kişinin tarzıyla ilgili. Ee, ve ben ölene kadar benim sponsorum Sabri Özdemir demekten gurur duyuyorum. Eğer biri benim sponsoruma gurur duymuyorsa karşısında beni görür yani. Çünkü o benim sponsorum. O senin değil, o benim sponsorum. Yani kişi bence sponsoruna sahip çıkması gerekirken, sponsorunu övmesi gerekirken yine iyiliği bıraktığını görüyoruz aslında kullandığınız cümlelerden. Çünkü e, benim sponsorum yeterli değilse şöyle düşünün. E, sponsorum altmış dört yaşındaydı. Ben Diyarbakır'da toplantı yapıyorum. Tarih iki bin bir, iki bin iki falan. Yani kalkıp belki de İstanbul'dan oraya gelemeyecekti. Adana'daki Mersin'deki toplantıma gelemeyecekti. Gelemiyor yaşından dolayı diye benim ona kızmam mı gerekiyor? Böyle bir hakkı ben nereden bulabilirim ki?
Yani bana yardımcı olmadı. Yani ben menfaat görmediğim zaman sponsoruma kızmam mı gerekiyor? Bu biraz işte liderlik ondan dolayı dedim. Benim Jim Rohn'dan çıkardığım derslerden en büyüklerinden biri de bu belki de. E, bence liderliğin birinci seviyesi karakter. Karakter olmadan insanlar lider olamaz. Yani vizyon, beceri, kazanç. Yani yüz bin T L ne ki yüz bin dolar da kazansa, milyon dolar da kazansa e, karakter eksikse liderlik eksiktir bence. Dolayısıyla karakterine kendine yatırım yapması gerekiyor. Bu şuna benzer. Bir gün bir yat kiralamıştık sekiz kişi e, ve mavi tura çıkmıştık. E, ve orada e, Almanya'dan getirdiğimiz bir eğitimci vardı. Bir arı örneğini vermişti. Yani bir arı bize sokup bir gitse, hangi arı bize soktu diye onun peşine mi düşeriz? Tek düşündüğü bir şey vardır, o iğneden kurtulmak. Ya insanlar e, o iğneyi çıkarmak için orada farkında olmadan, hani bazen cümle kullanırız, cümlelerin içine gizli özneler vardır. Aslında burada gizli bir af vardır. Arı, arıyı affetmeden iğneyi çıkaramaz insan. Bazen affetmesi gerekiyor. Bence bana en büyük haksızlıkları, en büyük yanlışlıkları, hatta network'ün içinde çalıştığım şirkette en büyük haksızlıkları yapan, adaletsizlikleri yapan, özellikle etiksizlikleri yapanları dahi affettim. Yoksa bence ilerleyemezdim. Çünkü Jim Rohn'un bir eğitiminden çıktıktan sonra çok büyük bir etiksizlik, ahlaksızlık yapılmıştı hatta bana ve ekibime ve ben o insanları affettim. Hala o insanları affettiğim için sizi seviyorum diyebiliyorum. Çünkü affetmezse insanlar ömür boyunca ondan nefret edecekler. Herkes bir şeyler yaşar. Çünkü ekibimle birlikte eğitime alınmayıp dışarıya atılmıştık. Onların ekibi değiliz diye. Çok büyük haksızlıktı bence. Bugün e, ben hiç kimseye kapılarımı kapatmadım. Hep açık toplantılar yaptım. Yaptığım toplantılardan başkan takımları da çıktı. E, ben hiçbir zaman toplantımı kapatmadım. Çünkü benim başıma geldi. Çünkü ekibimle beraber beni dışarıya bırakıldı. Dışarıya bırakıldığımda pes etmedim. Gidip başka bir otel tutup ekibimle orada toplantılar yaptım. Yani e, haksızlıklar kötüydü. E, o gün o insandan ne yapmamam gerektiğini öğrenmiştim. E, ama önümde öğrenmem gereken şeylerin olduğu insanlar da vardı. Yani hani deriz ya, bazı insanlardan ne yapmamamız gerektiğini, bazı insanlardan ne yapmamız gerektiğini öğreniriz ama öğreniriz. Dolayısıyla o negatif olaylara da e, yapmamamız gerekenleri öğrenmek penceresiyle bakmak gerekiyor.
Süper.
Yeni gelenler olursak, eğer ürün hikayesini oluşturursa Allah'tan başka hiçbir gücün onun sırtını yere getireceğine inanmıyorum. Yani biri bana, çünkü ben sokakta kalarak network yaptım. yirmi iki yaşımda kafamı içine koyacağım bir evim yokken network yapıyordum ben. Biri bana kafasını koyacağı bir evi olduğu halde ben network'ü başaramam derse çok kızarım ona. Yani e, sokakta kalmanın ne demek olduğunu biliyorum. Bankta uyumanın ne demek olduğunu biliyorum. E, emdiğim süt burnumdan gelmişti iki bin bir devlasyonunda.
Hatta bir defasında İstanbul'dan Ankara Dedeman Otel'e seminere gitmiştim. Otelde kalacak param yoktu. Toplantıyı kaçırmamak için e, dışarıda kaldım ama toplantıya katıldım. Otelde kalacak param yok. E, dönüş paramı dahi ürün satarak çıkarmıştım. İnsanlar yaşadıkları zorluklar kadar varlar. Ama o günkü anılar iyi ki de yapmışım diyorum. Çünkü o eğitime gitmem gerekiyordu. İki gün, üç gün iyi hissetmem gerekiyordu. Zaten devalüasyonda bin bir çeşit zorluklarla, pisliklerle, hayattaki e, şeylerle boğuşuyordum. E, o zorluklar belki de Osman Yıldız'ı Osman Yıldız yaptı. İnsanlar ne kadar güçlü bir kadın ya da adam olduğu, yaşadığı zorluklara karşı gösterdiği tepki ve olaylarla ortaya çıkıyor bence. E, bunu da firmamızın sahibinden öğrenmiştim. Ne kadar iyi bir karakterde olduğunuz, yaşadığınız zorluklara verdiğiniz tepkiler, olaylar karşısında davranışlardan kaynaklanır. Çünkü insanlar asla başarı ve başarısızlıktan sorumlu değil bence. Sorumlu olduğu en önemli iki şey tavır ve davranışları. Biz tavır ve davranışlarımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Başarı ya da başarısızlık ikinci plandır. O kadar çok başarı ön plana konuluyor ki tavır ve davranış ikinci plana atıldığı için eksik tavrı gördüğümüzde belki de sızlanıyoruz. Belki de e, daha farklı düşünmek, daha farklı yapanlar, tarz olarak Türkiye'de tarzlar çoğaldıkça belki de şu an bilmediğim başka şeyler öğreneceğim. Bu çok güzel bir duygu. E, bence en büyük insan, e, Jim Rohn bir defasında demişti ki en büyük kişi en küçüğünü de en büyüğünü de dinleyen kişidir. Biz bazen küçükleri dinlemezsek bizden sonra, bizden daha daha sonradan başlayıp güzel bir şey bulmuş, sonuç oluşturmuş insandan öğrenmezsek büyüklük nerede kalacak ki? Hani neye göre büyük? Dolayısıyla ne kadar büyük bir insan olduğu bence ne kadar iyi bir şekilde büyüğünü de küçüğünü de dinlediğiyle ilgilidir her şey. Yani ben duygusundan gerçekten de kurtulmak, network çünkü e, ortak bir amaca giderken çoğu kez ben vurguladım. Mesela hiçbirimiz hepimiz kadar zeki değiliz duygusunu çok vurguladım. Bunu da bir yerden çıkarmıştım, öğrenmiştim. Belki bir kitap, belki de bir seminer, bilmiyorum. Çünkü söylediğim hiçbir şey bana ait değil. Bir şeyde, bir yerlerden öğrendiğim şeyler. Mesela e, ya da düşlerim varsa düş peşime. Yani bunu slogan haline getirdim. Ya da şartlar beni etkilemez, ben şartları etkilerim. Çünkü şartlar beni etkilediği zaman yaşadığım o zorluklar, o negatiflikler, o olumsuzluklar, e, herhalde yirmi yıllık kişisel gelişime, liderliğe deneyecek olursam, e, neden negatif sorularınızı cevaplamıyorum bilerek? Çünkü şundan dolayı paylaşırsam o büyüyecek. İnsanlar neyi paylaşırsa o büyüyor. Negatifliği belki de paylaşmamamız gerekiyor. Çünkü insanların negatif duygularını, olumsuzluklarını paylaşmaktansa neyi daha iyi yapabiliri paylaşırsak yapabileceğini öğrenecektir. Yani insanların kendi düşüncelerindeki kısıtlamalardan daha iyi, iyi hissederek kurtulabileceğine inanıyorum çünkü. Dolayısıyla ondan dolayı dedim negatif konuşmak, düşünmek, belki de o düşünceden uzak kalmak gerekiyor. Ee, yapamadıkları, yanlış yaptıklarındansa neleri daha iyi yapmalılar?
Ee, mesela ben olsam ürün sonucumu olur. Hiç gelirim olmasın, benim ürün sonucum varsa dünyaya meydan okurum. Çünkü o bir inançtır. İnanmak, güvenmek. İnanç güvendir çünkü. İnsanlar Allah'a inandığını söylüyor. Gerçekten Allah'a güveniyor mu? Bunu sorgulaması gerekiyor bence. Çünkü inanmak, güvenmek. Eğer o ürüne inanırsa bütün dünyayı arkasından getirebileceğinin tek bir şartı kalıyor bence. Çünkü insanlar ne kadar kendini geliştirirse o kadar büyük bir kitle arkasından götüreceğine inanıyor. İnsanlar kendini ne kadar geliştiriyorsa o kadar büyük bir kitle arkasından gidiyor. Şu an insanlar ne kadar geliştirebileceğini düşündüğümde on dört milyar nöron var aklımızda, her birimizde. Yani sende var bende yok mu ya da bende var sende yok mu? Herkeste var. O nöronlara ne kattığını, yani zengin ve ne, fakir demeyelim de yoksul diyelim. Zengin ve yoksul da yok hayatta. Zamanı değerlendiren, zamanı değerlendirmeyen. Mesela Jim Rohn bunun için şunu der. Zamanınızın lütfen dörtte üçünü geleceğe ayırın. Yapacakları ayırın. Şimdi, peki biz sorduğumuz sorularda zamanı gerçekten de geleceğe ayırıyor muyuz? Bunu sorgulamamız gerekiyor. Çünkü doğru bir tane. Bütün liderler aynı şeyi söylüyorlar. Yorum farklı sadece. Yoksa doğru bir tane. Yani bugün hangi lider çıkarsa çıksın, hangi tecrübeli kazanan başarılı insan çıkarsa çıksın, aslında herkes aynı şeyi söylüyor çünkü doğru bir tane. Yani Jim Rohn da aynı şeyi söyler, sen de, ben de, o da herkes. Çünkü ona sadece yorumlar katılır, tarzlar katılır. Kişi kendi tarzını bırakmamalı, kendi tarzını bulmalı. Ee, kendini bulmanın yolları vardır. Mesela hiç unutmuyorum, ee, bir milyon dolar borcunu kapatmış birinden eğitim alıyoruz ee, ve bize e, ciddi bir eğitim verecek. Anlattığı hiçbir şey yazmamışım ajanda. Notlar değişiyor. Mesela ilk aldığım notlarla sonraki aldığım notlar çok farklı. Adam konuşurken kendimi dinlemişim ve yapmam gerekenler, yani ben bir milyon dolara giderken ne yapmam gerektiğini yazdım. E, ve sonra şu an mesela çalıştığı firmada Avrupa'daki e, top distribütörlerden biri olan birine verdim kağıdı, yazdıklarını. Şimdi dedi bu adam dört saat konuştu, sen altı madde mi yazdın? Evet dedim. Şunu yazmışım. Lan dedim bu adam önce potansiyelini keşfetmiş. Potansiyelini keşfettikten sonra kendini geliştirmiş. Anlattıklarından çıkardığım ders buydu. Hani kitap özeti olur ya. Adamı dinlerken özet yapmışım. Yani potansiyelini keşfetmiş, harekete geçmiş, kendini geliştirmiş, kendini büyütmüş. Kendini büyüttükten sonra kendini bulmuş. Kendini bulduktan sonra kendini aşmış. Yani bunları madde madde yazmışım. Adam bunları anlatmadı ama benim çıkardığım ders buydu. Ee, dinlemek derken asıl nasıl bir dinleyişten bahsediyoruz acaba?
En ufak bir problemde dahi bakıyorum çok iyi kazananlar birbirleriyle düşman gibi savaşabiliyorlar. Hala bilmediği bir şeyi öğretmek varken ya da paylaşmak varken, daha doğrusu öğretmek değil de paylaşımdır belki de network. Öğretmekten ziyade. Çünkü kimseye bir şey öğretmek haddimiz değil. <clears throat> Yaşam öğrenci olmak gerekiyor. Onları doğru paylaşmak, hani doğru davranışla, doğru tavırla paylaşmak. O zaman insanlar iyi hissediyorlar. Yani idrak kapasitesi çok ciddi manada arttığı için kişi imkanlarını görüp iyi bir insan olabiliyor bence.
Çok doğru. Zaten <clears throat> ben bir eğiticinin eğitimine katılmıştım. Ee, eğiticinin eğitimi nasıl olur diye. Oradaki hoca e, o da bu konuya değinmişti. Kendisi eğitmenleri eğiten biri olmasına rağmen öğretmek diye bir şey yoktur hayatta demişti. Öğretmek yoktur, öğrenme vardır. Yani sen kimseye bir şey öğretemezsin. İnsanlar öğrenebilirler. Bu da içsel bir konu. Yani sen dışsal hiçbir şekilde kimseyi etkileyemezsin. Siz de buna değindiniz. Çok önemli.